Sayın Bakanım ve Cami İmam Hatibi Sayın Mustafa Arı'ya çok teşekkür ediyoruz. üç Meslek Yüksekokulu bulunmakta. on üç Meslek Yüksekokulu.
Her zaman sadece Çatalzeytin'in değil, Kastamonu'nun ve Türkiye'de çok büyük eserleri var. Eser bırakmak bir yiğitler için, bir liderler için en güzel büyük eserdir. Çoluğa çocuğa sermaye bırakabilirsin. Her şeyi bırakabilirsin. Belki yarın onlar unutulur. Ama bu okul hiçbir zaman unutulmayacak. Buradan çıkacak başarılı bir öğrencilerimiz her gün Alemce'ye de dua edecekler diye düşünüyorum. Kendisine minnettarım. Teşekkür ederim.
Ancak şu okulu bugün benim yapma hazırlığım da yok. Onu da samimi söylüyorum. Ama buna rağmen, buna rağmen Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Ben bugüne kadar, bugüne kadar iki tane ilkokul, bir tane ortaokul, dört tane cami yaptırmışım. Ee, konuşmacı Bursa Gemlik'teki otuz iki derslik dedi, kırk dersliktir, bin talebe okuyor okulumda. Ali Kütük Ortaokulu'dur, hatta ismi de öyledir. Demek istediğim, ortalıkta müthiş bir kriz var ama buna rağmen ben çok kıymetli bir yerim var Üsküdar'da. Onu gözümü kırpmadan sattım, sattım ve bu okul için şu anda yetmiş milyon buraya vermeyi hazırlığını yaptım. yetmiş milyon lira. Ancak bu okulun yetmiş milyon lirayla yapılmayacağını da biliyorum. Ben inşaatçıyım. Cenab-ı Allah nasip ederse inşallah bu okulda yapacağız.
Bu süre zarfında hakikaten pek çok güzel işe vesile yapılan işlerin açılışına, hizmete girmesine şahit olduk. Her biri birbirinden değerli, kıymetli ama bugün bence en, en anlamlısını, en mutlu gününü yaşamış oluyoruz. Tabii bunun sebebi şu: yapmış olduğumuz işlerin her birinde devletimizin bütçesi üzerinden, bize tahsis etmiş olduğu bütçe kaynakları üzerinden işlerimizi yaptık. Ama bugün ilk defa beş yıllık süre zarfında Kastamonu için büyük bir değer ifade eden Sayın Ali Kütük Bey'in katkılarıyla bu işi yapmış olacağız ve bunun temelini atmış olacağız. Bu yönüyle benim için hakikaten diğerlerinden daha anlamlı, daha kayda değer. Üniversitemiz Hüseyin Bey'in işaret etmiş olduğu üzere on sekizinci yaşında.
on dört tane İşler Fakültesi, on üç Meslek Yüksekokulu, iki Yüksekokulu hepsi beraber eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmekte. Bunlardan da birisi Çatalzeytin Meslek Yüksekokulu. iki bin on altıdan bu yana yüzlerce Anadolu'nun değişik yerlerinden yüzlerce öğrenci buraya geldi. Burada eğitim öğretim gördü. Diplomalarını alarak Türk sağlık sektöründe, özel ve kamu alanında hizmetlerine başladılar ve devam ediyorlar. Ama üniversite olarak bizim bir vazifemiz de hiç şüphesiz takdir edecek olduğunuz üzere hem akademik yönden onlara en iyi eğitimi vermek ama aynı zamanda fen ve sanat kurallarına uygun bir şekilde inşa edilmiş mekanlarda eğitim görmelerini temin etmek.
Ben kendisine bir kere en kalbi şükranlarımı kendi adıma sunmak istiyorum. Allah hayrını, hayırlarını artırsın diyorum. Kendisinin bu hayrının tüm iş insanlarımıza, Kastamonlu iş insanlarımıza, gücü olan tüm iş insanlarımıza örnek olmasını diliyorum. Herkesten de bu şekilde bütün ilçelerimize gerekli olan ihtiyaçların, yatırımların yapılmasını bekliyoruz. Bu aynı zamanda az önce hocam da bahsetti. Devlet vatandaş işbirliğinin de çok güzel bir örneği bu yapılan hizmetimiz, Meslek Yüksekokulu'nun yapılması. Ben şimdiden en kısa zamanda inşallah hep beraber açılışını yapmak nasip olsun diyorum. Çatalzeytinli hemşerilerime, okuyacak öğrenci arkadaşlarıma, akademik personeline, çalışanlarına şimdiden kolaylıklar diliyorum. Allah hayırlı, başarılı çalışmalar nasip etsin diyorum. Hepsine hayırlı olsun şimdiden diyorum. Ayrıca az önce başkanım söyledi. Ben hep şunu söylüyorum. Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye yüzyılı olarak nitelendirdiği bu yüzyılda hep beraber, tüm ilçelerimizle beraber emin adımlarla, azimle, sarsılmaz bir iradeyle yürüyoruz, yürümek zorundayız. Ve yine on dokuz ilçemizi de Türkiye yüzyılında her alanda olduğu gibi, ki özellikle bir alanda bence yürümemiz gereken eğitim. Eğitim Türkiye yüzyılının en önemli konularından bir tanesi.
Ben bu süreçte çabası, katkısı, emeği olan herkese, önceki valimize, sel esnasında burada zikredildi az önce, diğer valilerimize, sayın rektörümüze, ilçede kim varsa tabii ki Çatalzeytin Belediye Başkanımızın emeği çok büyük, koşturmuş, İstanbullara gitmiş, yani bu işin peşini bırakmamış, bugüne kadar getirmiş ona. Ama hepsinden önce kıymetli iş insanı, iş insanımız Ali Kütük Beyefendi'ye buradan çok teşekkür ediyorum. Şunu söylemek lazım. Az önce Sayın Rektörüm de aynı şeyi söyledi burada. Meşhur bir laf vardır. Cenab-ı Hak ilmi çalışana malı dilediğine verir derler. Ama Cenab-ı Hak aynı zamanda mal veriyor ama dilediğine, onu hayra sarf edebilme yeteneğini de dilediğine veriyor. Bunu herkese vermiyor. Ali Kütük Bey'e az önce kendisinin anlattıklarından, Sayın Başkan'ın anlattıklarından, Sayın Rektörümüzün söylediklerinden anladığımız gibi bunu fazlasıyla vermiş.
Dünyanın bin bir hali var.
Alıştığımız bütün yerleşik düzenler değişiyor. İklim değişiyor, teknoloji değişiyor, finans değişiyor. Bizi bu kaostan veyahut da gelecek yeni dünya düzeninden koruyacak olan tek bir kelime var. Cenab-ı Allah'ın lütfu haricinde eğitim, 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 eğitim. İlme dayanan, matematiğe dayanan, uzaya dayanan, teknolojiye dayanan bir eğitim. Bence bugün Türkiye'nin en önemli sorunu eğitimdir. Bir ülke iyi bir vatandaş yetiştirme konusunda bir eğitim sistemine sahip değilse, geleceği kucaklayacak bir nesil yetişme konusunda yeterli donanıma sahip değilse işimiz zor.
Ya Rahim ve gfir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Çatalzeytin'e, ülkemize ve memleketimize hayırlar getirsin. Kıymetli milletvekillerimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi temsilcilerimize, şehitler ve gazilerimiz için lütfen bir dakikalık
يقيمون الصلاة.